Evet arkadaşlar, bugün günlerden Zagor S R K. Muhteşem oğlumuzun muhteşem yavruları yavaş yavaş yeni yuvalarına, muhteşem yerlere, muhteşem ailelere gidiyor. Hep her sene bir şey söylüyoruz. Önce dedik ki yüzde elli gen, yüzde elli bakım. Ee, bu tabii ki her yerde söylendi. Onaylayan da oldu kendi çapında, onaylamayan da oldu, dinleyen de oldu, dinlemeyen de oldu. Ama her seferinde olduğu gibi yine bizim dediğimiz oldu. yüzde elli gen, yüzde elli bakım gerçeğini hiçbir şekilde ama hiçbir şekilde onaylamayan insanlar bile şu anda evet yüzde elli gen, yüzde elli bakımı onay vermeye başladı. Ee, bugünkü günümüzde de doğru, doğru yavru değil doğru sahip oldu. Gerçekten öyle yerlere Zagor yavruları gidiyor ki şu anda e, sahiplendirirken inanın e, yavrunun gitmesine bu kadar mutlu oluyorum ki Emre Türk kardeşim de bunlardan bir tanesi.
Eyvallah.
Grande Turco diyoruz ona <laughs> tanıştığımızdan beri. E, Grande Turco kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk Cihan abi. Eyvallah, sağ olasın.
E, şimdi Emre e, dişi yavrumuzu aldı, tek yavrumuzu. İşin gerçeği e, eşimin kendine ayırmış olduğu yavruyu aldı. Kaptı diyelim daha doğrusu. E, ama referans da çok güzel bir referans da geldi bize. Serhat Dursun'u zaten Cane Corso camiası yakından bilir. E, Emre de onun e, sevdiği dostu, sevdiği abisi, sevdiği kardeşi, öyle diyeyim size. Aldığı dişideki e, kalitede zaten e, diyecek hiçbir şeyim yok. Peki Emre, e, Cane Corso'yu araştırdın, bizi buldun. E, bizim hakkımızdaki yorumun, Corso hakkındaki yorumun, Zagor'u videoda görmüşsündür.
Abi. Evet.
Canlı olarak yorumun nedir?
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim abi. E, Cane Corso araştırmam bayağı uzun sürdü. E, şimdi herkes köpek üretiyor. Herkes çiftlik sahibi. E, herkes Cane Corso üretiyor ama gerçek üreticiyi bulmaya çalıştım her zaman. O yüzden de aceleci davranmadım. Her ne kadar çok köpek istesem de. Ee, sağ olsun işte nasip bir şekilde uğraşınca denk geliyor bir yerden. Mahalleden Serhat abimin önerdiği bir Cihan var dedi, sana önerebileceğim, mutlaka ona git dedi. Ben de direkt ertesi gün abi gitmem lazım dedim. Hatta <laughs> Cihan abi bilir, ben düğünümden bir gün önce geldim ben yavrumuzu almaya.
Aslında atmam gereken bir video var da <laughs> özel bir video atamıyorum.
Ana araya koyarız.
İzni olursa araya koy.
Cihan abi şu an düğünüm var. Ee, düğünümü umursamıyorum. Yavruyu bekliyorum abi. Abi on gün nasıl geçecek Allah'ını seversen ya. Aklım fikrim köpekte, düğünü unuttum ha.
Var. Araya koyacağız onu.
Arkadaşlar düğün videosunu araya koyarım ama çok güzel bir yere değindi aslında. Burada sözünü keseceğim Emre'nin. Dedi ki çok köpek, çok evlat istememe rağmen, hani bugün olsa bugün alırdım dememe rağmen sabır, sabır, sabır. Yani araştırma arkadaşlar.
Evet.
Lütfen bir can alırken, bir evlat alırken beni dahi araştırın. Sizden ricam bu.
Çok önemli abi. Yani dediğin gibi ben hani birçok üretici gördüm. Ee, konuşmalarından tutun işte müşterilerine davranış şekillerinden, özellikle köpeklerine ve yavrularına davranış şekillerinden bile kendilerini belli edebildiler. E hani herkes bir şekilde bunu anlayamıyor. Kimimiz çok iyi niyetli oluyor. Ah ne kadar düzgün insan deyip tuzaklara düşebiliyoruz. E, bu konuda dikkatli olmalarını rica ediyorum. Özellikle yavru seçme konusunda ve çiftlik konusunda. Ee, yani marka Grande Cihan abi. <laughs> Başka hiçbir şey demiyorum. Yani gerçekten bugün hayatımın çok değerli günlerinden birisi. Ee, ben normalde Cihan abiye güvenimi şuradan anlayın. Ben Zagor'un yanında şu an bu şekilde oturabiliyorsam doğru yerdeyim. Başka bir şey söyleyemiyorum yani.
Peki Zagor'u mesela YouTube'da görmüşsündür.
Evet, evet.
Göründüğü gibi mi Emre?
Ya ben şöyle söyleyeyim, gerçekte bu kadar etkileyici ve daha büyük gözüktüğünü tahmin etmiyorum. Açık konuşayım. Yani sosyal medyada gördüğümden etkilendim ama geldiğimde bu iki üç katına çıktı diyebilirim. Gerçekten müthiş bir köpek. Müthiş bir yetiştirici. Ee, yani diyecek bir şey yok. Ben bugün zaten en büyük, <laughs> en önemli gecem bu olacak benim eşimle birlikte. Çok mutlu olacağız.
Yengeye de bugün sürpriz olacak. Yenge de Almanya'dan geliyor.
Eşimin de şu an haberi yok. Normalde yarın beraber almaya gelecektik. Ama havalimanından beraber karşılayacağız biz kızımızla. Bakalım, çok mutluyuz.
Arkadaşlar e, yeni seslenişimiz, e, bizdeki yeni sesleniş şu arkadaşlar, yeni imza şu. Artık hayvanlar sahip seçiyor, evlatlar sahip seçiyor. Çünkü bu dönemde o kadar mutluyum ki öyle yerlere yavrularımız gidiyor ki, öyle ailelere yavrularımız gidiyor ki bırakın bizi onlar altına imza atıyor. Ee, bırakın eskiden biz yalvarırdık, bizi arayın, bizi sorun, yavruyu sorun. Şu anda daha yavruyu ele almadan beni iki günde bir, her gün belki saat başı arayan artık sahiplerimiz var. O kadar mutluyum ki gerçekten. Emre kardeşim de bunlardan biri.
Evet.
Ee, bugünümüz Zagorlu olsun diyoruz. Zagor yavrularıyla olsun diyoruz. Ee, herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Söylemek istediğin son şey var mı? Altına imza atacağım.
Yani e, Grande Türk olarak buradan Can kardeşime de çok selam söylüyorum. Sahne arkasında emeklerinden dolayı. <laughs> Ee, gerçekten tekrar söylüyorum. Ee, ben buraya geldiğimde Cihan abinin en sevdiğim özelliği, buradan yavru alacak olsam da olmasam da oturup bana bir kardeşimmiş gibi iki saat boyunca bir şeyler anlatması ve kendisi de bilmiyordu benim buradan yavru alacağımı. Bu çok hoşuma gitti. Çünkü bilgilendirmesi, hani benden bile almayacak olsan şu şekilde al kardeşim demesi çok hoşuma gitti. Yani gerçekten diyecek bir şey yok yani.
Evet arkadaşlar, bu çok hakikaten son nokta.
Son nokta.
Evlatlar sizi seçemiyor, siz evlatları seçiyorsunuz. Ama yine diyorum, artık bizim sesleşimiz bu, altına imza attığımız bu. Artık bizim evlatlarımız aile seçiyor konumunda. Çünkü öyle aileler, öyle güzel ailelere gitti ki Kubat'ın yavrularımız. Gerçekten mutluyum. Herkese Zagor'la hayırlı akşamlar diliyorum. Grande Turco Emre.
İnşallah.
<laughs> Hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.
İyi akşamlar.